Okurken ağlama.
Mektup yazarım mektup.
Üzerini pullama. Ben yazarken
ağladım, sen okurken ağlama.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken.
Evet, işte böyle bir sevda acısını ben çekiyorum, sen çekme diyor. Mektup yazarım, mektup. Üzerini pullama, ben yazarken ağladım, sen yazarken okurken ağlama. Ben ikimizin yerine de ağladım. Biraz daha sen üzülme iki gözüm Tarkan'ın parçasını çağrıştırıyor. Derken ilerleyen saatlerde inşallah o parçaya da yer vereceğiz sevgili dinleyicilerimiz. Şimdi kısa bir şiir alıntısı daha yapacağız. Yine sıfırdan Bursa Karadeniz FM'e has 104.3'e has sıfırdan hiç piyasaya çıkmamış baskıya hazırlanan taze bir şiir alıntısı olacak bu. Naçizane kendi yazdığım şiirlerden biri. Şiir demişken Zeus'tan Kumrusu'na gelsin yine, sağ olsun var olsun takipçimiz. Aynı zamanda Arzu'dan Cevdet'e geliyor, Onur'dan Tuğba'ya geliyor ve Tamer'den Leyla'ya geliyor sevgili dinleyicilerimiz. Ve ne diyoruz? Kısa bir şiir alıntısı diyoruz ve fon müziğimizle birlikte giriş yapıyoruz. Astarımda yaralar açar. Gel üstüme ten ol benim. Figanımı nameler tutar. Gel sazıma tel ol benim. Dalımda yapraklar solar. Gel bağıma gül ol benim. Yüreğim coşar, sel olur. Gir canıma, kan ol benim. Yokluğum ferman yazar, düşü bırak, yar ol benim. Dünya alem faniye yarar, baki günüme al ol benim. Cihan alem Karun'a kalsın, özge bir tek sen ol benim. Evet, bu da aslında yine melodik, melodik, melodik yazılan şiirlerden biri. Orijinalde bir şarkı sözü tarzında bir şey tabii. Naçizane karaladığım eskiz üzerinden okumuş oldum. Evet, biraz daha türkülerden farklı bir parça olarak Bülent Serttaş'tan geliyor. Haber gelmiyor yardan parçası geliyor. Kimlere geliyor efendim? Mizgin'den İbrahim'e geliyor.
Himmet'ten Candan'a geliyor, Müfit'ten Selda'ya geliyor efendim. Aynı zamanda Sair'den Balgözlü'me geliyor, haber gelmiyor yardan diyor Bülent Sertaç ve aynı zamanda Serdar Ortaç'la birlikte taşlar bir arada taşlarla.
Geceler sırdaşım olmuş, tükenip gitti hayatım. Acılar kalpte dururmuş, bu nasıl yürektir anlamadım. Geceler sırdaşım olmuş, tükenip gitti hayatım. Acılar kalpte dururmuş, bu nasıl yürektir anlamadım.
İkimiz kavga ederdik, birimiz hep susuverdi. Bırakıp gitmeyi denedin, seni yüreğimden çıkaramadım.
Kapadım odalara kendimi, yaşadım hüznü zamansız yüreğim. Sakladı yaşını, seni yüreğimden çıkaramadım. Seni de bu yüzden unutamadım. Haber gelmiyor yardan,
Gelmiyor yerden.
belli beni sevmiyor artık. Varsın bana can veren Allah, şimdi verdiği gibi alsın.
Haber gelmiyor.